Herkese merhaba, ben Tuana, kanalıma hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte D&R poşetimde ne var videosu çekiyorum. Şu an D&R'dan yeni çıktım ve D&R'da 3 tane alışveriş yaptım. Bakalım ilk hangi kutu açılacak. Bu arada şu anda dışarıdayım, o yüzden sesim biraz alçak geliyor olabilir, çok affedersiniz. Şimdi D&R poşetime elimi sokuyorum ve elime ilk gelen şey Minecraft'ın mini figür kutusu. Paketi deniyor herhalde, bilmiyorum. Bir netleme yapsın. Evet. Ben bu paketi aldım ve şu her yerde 3 yazıyor. Galiba bu 3. seri arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Ben ilk defa alıyorum bu paketlerden. Ama çok dikkatimi çekti, almak istedim. Şimdi ilk olarak size kutuyu tanıtayım. Kutuda şöyle karakterleri gösteriyor ilk kutuda. Burada da 3. seri anlamına gelen 3 yazıyor herhalde. Böyle. Kutunun diğer tarafında hani hangi karakter çıkacakmış gibi bir soru işareti yazıyor. Şimdi kutudan çıkabilecek karakterleri gösteren tarafa gelelim. Diamond Steve çıkabilir. Buna Scoot deniyordu galiba. Deniz canavarıydı. Öyle biliyorum. Bu Ghast. Mushroom, inek. Bu da çok tatlı. Bu bir iskelet arkadaşlar ama tam adını bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu yanan zombi. Bu da çok güzel. Bu Blade. Demir zırhlı zombi. Minecart'ta Steve. İskelet at galiba bu. Evet, iskelet at. Örümcek ve Alex. Arkadaşlar benim 3 tane amacım var. Yani ilk onlar çıksın istiyorum. Birincisi Diamond Steve. İkincisi <clears throat> Demir zırhlı zombi. Üçüncüsü de Alex arkadaşlar. Ama Alex birinci tabii ki. Çünkü Alex'i çok seviyorum. Arkadaşlar şimdi paketimi açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Bantı var arkadaşlar. Şuradan yırtacağım. Arkadaşlar paketi ilk açtığımızda şöyle bordo bir, yani kahverengi bir paket çıkıyor. Şöyle hissediyorsunuz zaten ne çıkacağını. Şimdi açıyorum. Ay çok heyecanlandım. <laughs> Çok heyecanlandım. Arkadaşlar mushroom çıktı.
Aldım.
<laughs> Mushroom inek çıktı. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum ve çok tatlı. Ama tabii ki Alex çıkmasını daha çok isterdim.
Onu nereye takacaksın abi?
Mushroom inek çıktı. Şöyle göstereyim.
Aa, oldu mu şimdi bu kazanı?
Burada minik mantarları var arkadaşlar. Bu figürlerden almanızı tavsiye ederim çünkü hem minikler hem de çok tatlılar. Şimdi bunu böyle koyayım. Bu böyle kalsın. Şimdi D&R poşetimin ikinci figürüne geçiyorum. Ve elime bir Hangers paketi geliyor. Minecraft Hangers. Biraz bunu kenara çekelim. Minecraft Hangers paketi arkadaşlar. Bu paketlerden gerçekten çok almak istiyordum. Çünkü videolarda çok güzel gösteriyorlar. İlk olarak önü böyle Steve'le Creeper duruyor. Bunlar anahtarlık figürler arkadaşlar. İsterseniz anahtarlık bölümünüze takabilir. İsterseniz okul çantanıza takabilir. İsterseniz başka bir yere takabilirsiniz. Bunlar ise oyuncak arkadaşlar. Bunların anahtarlık bölümü yok. Arka tarafında ise nelerin çıkacağını gösteriyor. Steve çıkabilir, Skeleton çıkabilir, Creeper çıkabilir, Zombie Pigman, Zombie, Cow, Sheep, Pig, Sword ve Pickaxe çıkabilir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da benim amacım tabii ki Steve'i bulmak. Ama ikinci amacım ise Creeper arkadaşlar. Ve Creeper da çok güzel çıkıyor. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlandım. Çünkü bunlar ilk figürlerim. Ve arkadaşlar Creeper çıktı. Bu figürü gerçekten bekliyordum ama benim en sevdiğim figür Enderman arkadaşlar. Enderman yani çıksaydı daha çok sevinirdim. Ve Creeper çıkıyor arkadaşlar. En azından Sword çıkmadı. Yani onlardan bende birkaç tane vardı arkadaşlar çünkü. Ve Creeper çıktı arkadaşlar. Çok sevdim gerçekten. Şimdi size tanıtacağım. Normal anahtarlık figürü buradan açılıp kapanabiliyor. Yüzü şöyle normal Creeper. Ayakları oynayabiliyor şöyle. Ve çok güzel arkadaşlar. Ama yani onunla ikisinin küçüklüğüne bakın. Ne kadar küçük duruyor. Bu figürler daha büyük figürler arkadaşlar. Şimdi onlar böyle dursun. Biraz daha göster. Şimdi son figürümüze geçiyoruz ve bir daha Hangers paketi var. Hangers paketini açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar çok güzel bir şey daha çıktı. Zombi çıktı arkadaşlar. Hemen paketimizi koyalım. Arkadaşlar şöyle. Gerçekten istediğim figürler çıktı arkadaşlar. Çünkü hani böyle sword falan çıkacak diye çok korkuyordum. Çünkü bazı hani böyle videoları çekenlere daha çok sword ve pickaxe çıkıyor. Çok üzülüyorlar ama belli etmiyorlar tabii ki. Ve zombi çıktı arkadaşlar. Zombiyi de çok seviyorum. Gerçekten çok güzel bir figür. Ama Minecraft'ta zombilerden bayağı bir çektim. Kapıları kırmaya çalışıyorlar. Böyle arkadaşlar. Bunun da anahtarlık bölümü yeşil. Böyle açma kapama yeri var. Yüzü böyle.
Arka tarafı da böyle. Şimdi size son halini iyice göstereceğim arkadaşlar şöyle. Şöyle durayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoya kadar bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda şurada bir figür vardı arkadaşlar. Evet, şu figür. Şu iskelet figürünü yorumlara adını yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar hoşçakalın.